Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün on bir Nisan iki bin yirmi beş Ankara. Şu anda kar yağıyor. Dün demiştik, arılarımızın durumundan biraz bahsetmiştik. Şu arıya bakalım, bir geri çekilme ne kadar var. Geri çekileceklerini hiç zannetmiyorum da durumları böyle. Şu anda kar yağıyor. Şuna bir bakalım. Bu dalak örüyordu. Geri çekilme yapmış mı yapmamış mı bakalım. Şu anda da inanılmaz sıcak. Evet. Durumu böyle. En ufak bir geri çekilme yok arıda. Şerbetleri de bitirmiş. İşte İç Anadolu bölgesi için önemli bir, güzel bir örnek. Çok güzel bulgur gibi yağıyor kar. Saat on bir civarı falan. Maşallah güzel kar yağdı. Zemin de sıcaktı. Eridi bir yandan. Bu gece iyi soğuk var. Pazartesiden itibaren inşallah tam gaz yola devam. Bir yandan da çıkmaya uğraşıyor daha. Çıkıp gitmeye uğraşıyor daha. Burada ne gibi bir örnek görüyoruz? İşte bölgesel arı, ne yapması gerektiğini bilen arı kendini ona göre konumlandırıyor yani. Bizim burada on çerçeve arılar var. on çerçeveye geldi. Bir de kışta ılıman geçti. Yani Ocak, Şubat ılıman geçti. Mart, Nisan soğuk geçiyor. yedi sekiz çerçeve kapattığımız, sıkıştırıp kapattığımız ama hani o yedi çerçeve, altı çerçeve arı bir yandan Mayıs ayına girsen on çerçeve saracak durumdaki bir arı. on çerçeveye gelen bir arı da şu anda beş çerçeve, altı çerçeve yavru durumu vardı yani. Kendi yavruyu açmıyor fazla. Sıkışık atıyor ama genişletmiyor yani. Sen fazla çerçeve versen de arı fazla çerçeveye gelmiyor zaten. Mesela burada dokuz çerçeve arı var. beş çerçeve, altı çerçeve yavru durum var. Şerbetliğin altını ördü mesela. Ama yavruya gelmedi.
O yüzden İç Anadolu bölgesi için işte erken bölmeler, erken kat atmalar, erken genişletmeler, erken gevşetmeler biraz sorunlu yani. Çünkü ne olacağı işte görüyor, ne olacağı belli olmuyor yani. Ben yirmi üç Nisan'da bile iyi kar yağdığını biliyorum yani Ankara'ya. Maşallah arada bir, en ufak bir geri çekilme yok. Hepsi aynıdır yani. Dediğim gibi inşallah pazartesi gününden sonra salı günü maşallah köpek de geziyor, geziyor benim burada. Gel. Bu on aylık daha. Değil mi kızım? Arkadaşlar görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hayırlı cumalar.